Arkadaşlar merhaba. Bugün fizyoloji uygulama dersinde e, sedimentasyon ve kan grupları tayinine bakacağız. Öncelikle tabii bir e, gönüllümüzden kan almamız gerekiyor. E, normal venöz kan alacağız. Kan alma ve parenteral girişiminde konuşmuştuk. E, basamakları hastamız hazır. E, biz burada öncesinden pamuk, alkol ve enjektörü hazır ettik. Şimdi e, sedimentasyon biliyorsunuz eritrositlerin çökme hızı. Bunun tayini için ben önce malzemeleri bir tanıtayım da kan almadan. Ee, bizim Western Green tüplerimiz var. Bunların içerisinde bir nokta altı mililitre normal tam kan, sıfır nokta dört mililitre de sitrat koyacağız. Ondan sonra da gördüğünüz Western Green aparatında işte genelde yarım saat, bir saat, iki saatlik süreçler değerlendiriliyor ama en ideali arkadaşlar bir saatlik okuma yapmak, eritrositlerin çökme hızına bakmak. Ona göre de özellikle burada önemli bir nokta diagnostik değil prognostik bir ölçüdür. E, buna dikkat etmeniz gerekiyor. E, diğer ölçümüz de kan grupları olacak. Bununla ilgili bizim antijenlerimiz de hazır. Onu daha sonraki derse geçeceğim. Öncelikle e, kan alma işlemi gerçekleştiriyorum. Enjektörümü kağıt yerine açtım. Yeşil açığı sabitledim. Sonra şu kısmı da hafiften şöyle çekip havasını alıyorum. Yapışıklığını gideriyorum. Ve tedarik ettim arkadaşlar, onu koyuyorum. Ondan sonra turnikemi alacağım. Bu kısmı alabiliriz. Turnikeyi aldıktan sonra arkadaşlar şöyle hastamızın yumruğunu yapmasını sabitlemek istiyorum. Ondan sonra arkadaşlar kan alacağım yere geliyorum, palpe ediyorum. Ve şu anda antikübital bölgeden çok rahatlıkla kan alabileceğim bir bölge var. Pamuklarımız önceden hazırdı. Şöyle dokunmadan alkollüyorum. Sonra da bakın şuradan alacağım alanı tek defa sildim. Tabi bunu buraya atacağız, pardon. Sonrasında şunu yapıyorum arkadaşlar. Girdim. Ondan sonra kolunu gevşetiyor ve şeyi alıyorum. Turnikeyi. Sonra da arkadaşlar kan çekmeye başlıyorum. Fazla alacağım çünkü kan e, gruplar içinde ihtiyacımız var. Şöyle yaptım. Kuru pamuğu koydum ve bitti. Şu şekilde görüyorsunuz. Toplam beş metre kanı aldım hastada. Teşekkür ederim Mustafa Bey. Şimdi e, yapmamız gereken arkadaşlar, Hasan Bey yardımcı olursanız. Ben kan grupları için bir miktar kanı hemen şuraya ayırayım. bir nokta altı kalması gerekiyor.
Tamam. Şunu vereyim. Sonrasında e, sitrat için tekrar bir şey açarız. Şuradan şey. E, ucunu değiştiremem ama da. Şöyle. Onu çekin. Sonra böyle yerleştirelim. Arkadaşlar enjektörün ucunu değiştirdik. E, ikiye kadar çekeceğiz. bir nokta altı metre kan var. ikiye kadar sıfır nokta dört metre sitrat çekiyoruz. Bu miktarlar föyünüzde yazıyor. Oradan tekrar göz atabilirsiniz. Sitrat biliyorsunuz kalsiyum bağlıyor. Kalsiyum bağladığı için arkadaşlar e, hemostazı engellemiş oluyor. Arkadaşlar kanımızı hazırladık. bir nokta altı metre tam kan, sıfır nokta dört, sıfır nokta dört metre sitrat. Ondan sonra bakın yatay şekilde böyle yavaşça sonra koyacağım parmağımı en son aşamada. Tamam. Yerleştirmeyi yaptım. Tedavi tepsime koyuyorum. Ondan sonra şey verelim bunu. Hı. Şöyle yapalım. Tamam. Tamam. Arkadaşlar şu şekilde görüyorsunuz. Yine tutalım parmağımızla. Yerleştirdik. Sonra burada ben beş numaraya bunu tutalım. Tutar. Çok güçlü de. Kadar görüyorum ama. Tamam. Arkadaşlar beş numarayı yerleştirdik. Ondan sonra da e, şu anda saatimizi tutuyoruz. Bir saat olarak bir saat sonra okuyup size tekrar sonucu göstereceğiz. Buradaki eritrositin çökme hızını milimetre olarak ölçeceğiz ve işte e, diyelim ki saatte yirmi beş milimetre slash saat olarak bunu ifade edeceğiz. Daha sonra dediğim gibi tekrar söyleyeyim, diagnostik değil, e, prognostik bir faktör olarak bunu rutinde kullanıyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Ee, bu hafta kan grupları tayinine bakacağız. Ee, Föyden detaylarını inceleyebilirsiniz. Ee, bizim en çok kullandığımız yöntem bu da lam metodu. E, pratikte de bildiğiniz evdeki beyaz fayanslar var ya, onlar üzerinde damlatıp da yapabilirsiniz. Çünkü aktivasyonu görmeniz gerekiyor. E, bunun tüp metodu da var. E, hazır e, reaktif içeren kartlar da var. Bunları yapabilirsiniz ama e, şu elinizde A antikoru, antikor, B antikoru bakın arkadaşlar ve anti D yani D antikoru. Bunlar elinizde varsa çok basitlikle evde bile rahatlıkla kan grubu tayini yapabilirsiniz. Bunun için ihtiyacımız olan arkadaşlar antikorlar. İşte biz zemin için biz burada laboratuvarda lamı kullanacağız. Lamın üzerine dört damla A için, B için ve D için, yani R H faktörü için bir de kontrol arkadaşlar dört tane damlatacağız. Bunları birer damla üzerine, yani bir damla kan, bir damla da üzerine antikor olarak düşünün. Bunları karıştıracağız. Aktivasyon ya da reaksiyonu hızlandırmak için. Ondan sonra arkadaşlar zaten hızlı bir şekilde gerçekleşecek ve e, gözle ki altına belki beyaz bir kağıt koyup da aktivasyon görmek için netleştirebiliriz. Bunu yapacağız. Ondan sonra da e, işte A'da aktivasyon varsa ne olacak? E, A kan grubu yani eritrosit düzeyinde A antijeni var. Biz A antikoru damlattık. Antijen antikor birleşti ve aktivasyon meydana geldi. B'de varsa B, X'inde varsa A B, R H ayrıca değerlendiriyoruz. Aktivasyon varsa R H pozitif, aglütinasyon yani çökelme yoksa da R H negatif olarak söylüyor. Bu da önemli olan bir nokta daha var arkadaşlar. Bazen D antijen zayıf e, antijenite gösterebiliyor kişisel olarak. Burada da emin olamadığınız durumlarda lamla yaptık ya pratik. Mikroskop altından kırk objektiften bakıp da aktivasyon var mı yok mu? Çünkü zayıf antijenite gösterebilir. R H pozitiftir. Siz negatif olarak değerlendirirsiniz. Bu da arkadaşlar e, transfüzyonda biliyorsunuz çok çok önemli bir problem. Teorikte konuştuk. O yüzden uygulamaya geçelim. Lamımı aldım. Önceden kanımı hazırlamıştım. Venöz kan olarak bunu e, kapiller olarak lansetle parmaktan delip de dört tane arkadaşlar lamın üzerine alma şansınız, şey lam üzerine alma şansınız var. Mesela bunu alayım. Şimdi şöyle kanı çekiyorum arkadaşlar. Çok fazla almam gerek yok. Biraz aldım ben. Şöyle vereyim tekrar. Şuraya odaklanabilir misiniz? Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle ben bir, iki, üç ve dört damla damlattım. Aslında bunlar birbirine biraz yakın oldu. O yüzden de çok da sağlıklı olmayacak ama küçük olacak. Bu kalsın. Şöyle bir kapağını kapatalım. Şimdi arkadaşlar A'dan başlıyorum. Genelde A B sıfır olarak e, bu şekilde bir karıştıralım. Son kullanma tarihlerine bakalım. Bunların bozulup bozulmadığına, içerisinde tortu olup olmadığına bakalım. Bunlar önemli. Antikorların çalışmazsa da arkadaşlar sonuç alma şansınız yok. Bir adamı da bundan damlatacağız. A'dan damlattım. B'den. Aktivasyon için dediğim gibi e, şeyle karıştırmam gerekiyor. Kürdan, toplu iğne, lanset ucu yani herhangi bir şey olabilir. Şimdi B'den bir damla damlatıyorum. Sırayla gittim.
Sonra arkadaşlar D'den yine çalkaladım. Bunlar bu arada buzdolabından geldi. Soğuk saklama koşullarının bulunması gerekiyor. D'yi damlattım. Arkadaşlar kontrollü bir şey damlatmayacağım çünkü orada da aglütinasyon görürsek bizim için e, kitlerin bozuk olduğu anlamına gelir. Şimdi A'yı karıştırıyorum. Bunları şöyle şeye katıp şuraya katalım. E, tedavi tepsisine. Biz toplu iğneyle yaptık. B'yi karıştırıyorum. Aglütinasyon olması için arkadaşlar. Bir de burada D'yi karıştıracağım. Dediğim gibi şeyde biraz yayalım. Ee, kontrol olarak kullandığımı en azından farkı gözlemleyebilmek adına, aglütinasyon olup olmadığını gözlemleyebilmek adına bunu yapacağız. Arkadaşlar bunu biraz dediğim gibi yan, e, yan yan oldu ama şey yapma şansımız var. Şöyle alıp elde de bu şekilde sekiz hareketiyle bakın böyle daha iyi oluyor. Şey fokuslama şansınız var mı? Bakın arkadaşlar sıra böyleydi. Yani ben size doğru tutayım. A, B ve R H arkadaşlar. Şöyle bakın gördüğünüzde B grubundaki antikor, yani B e, eritrositlerinde B antijeni var. B antikordan anlatım aglütinasyon var. Çökelme, peynir gibi bakın çökelek var. E, D'yi çok iyi görme şansınız var mı? Şöyle bir D'de de bir pozitif var arkadaşlar. Bakın. Çok güzel görünüyor. A'da yok. B'de var. E, kontrol hiçbir şey gerçekleşmedi. Yani B, R H pozitif kan grubu. A, B, R H ve kontrol olarak. E, çok güzel bakın aglütinasyon meydana geldi. Şöyle karıştırdığımda görüyorsunuz çökelmeyi. B, R H pozitif kan grubu. İşlem bu kadar. Sonra da bunu e, kaydetmeniz gerekiyor. İşte saat olarak yapılan işlem, işte hastanın adı soyadı falan vesaire. Bunlara dikkat ederek kaydın gerçekleşmesi gerekiyor.